Abiler cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Sabahın saat 5.30. Daha yeni geldik abi. Arkadaşlar, beyler ben kuşları size söylüyorum abi. Alanlar zaten özlerini, orijinallerini, en iyilerini, en krallarını alır abi. Ben size o kadar söylüyorum. Abi Zabıta Mehmet'in sarıları, orijinalleri, safkanları. Bakın şu sarı takkallar değil. O sarı takkallar Yılmaz Tekin'in kuşları abi bak. Abi bu millet Ankara'da anlatıyorlar ya. Abi 60 metre 70 metre Türkiye'de orijinalleri yok dediğiniz kuşlar bakın bunlarda. Bunlar 67 bak takım bunlar, ikisi de dişi erkek. Eşleriyle göster. İkisi de takkalı kulaktan kulağa. Düz sarıların ikisi de orijinal Zabıta Mehmet'in kuşlarından. Zaten Zabıta Mehmet'in kuşlarından elimde sarılarla beraber takım takım bu hangisi olanı da bu da Zabıta Mehmet'in beyazlarından hazır olan. Şu da Zabıta Mehmet'in beyazlarından. Bak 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 bak. Abi millet orijinallerini hep anlatıyor ya. Bak orijinallerini ben size gösteriyorum abi. Bak. Bunlar hep Zabıta Mehmet'in beyazlarından, sarılarından arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Zaten bu hafta geçen gel gel gel. O da hazır ya. Onun yanında pembe boncuğu var. Bak bunun yanında kırmızı boncuğu olan dişi. Bunlar hep Zabıta Mehmet'in beyazları. Kuşun kanadını bağlamış. Hah. Bu da hep, bunlar hep Zabıta Mehmet'in beyazlarından. Dostlar zaten şunu söylüyorum. Burada mesela gördüğünüz bak şu iki tane takkalı hariç yine söylüyorum bakın. Bu iki takkalı hariç burada gördüğünüz kuşların hepsi Zabıta Mehmet'in orijinalleri bak. Burada gördüğünüz. Bunlar bizim yıllarca peşine koştuğumuz sarılar beyler. Abi çoğu kişinin kuşları var da yani şimdi burada şudur budur. Abi bakın Ankara'dan getirdiğim kuşları hep görün. Daha yani çıkartacağım, söyleyeceğim milyonlarca kuşlar var. Abi bu sefer yani çok büyük kuşlar getirdim yani öyle böyle değil. Alın abi. Bak sadece şu kadar söylüyorum. Bir çift buraya göklerden, takka perçemlerden çıkartacağım. O gün canlı yayından alan arkadaşlar sürekli bize söylüyor ya diyor Mehmet abi diyor. Bunların diyor ayna kuyrukları diyor meşhurdur diyor. En uzun giden metrajlar diyor. Bak dur Mehmet abi şöyle bir koyayım. Şu dişiyi de bir çıkartayım. Bak şu kuşları alan adam Özellikle bak şu kuşları alan adam, vallahi ben başka hiçbir şey demiyorum, dişi de makaslı. Şu kuşları alan adam, şu kuşları alan adam var ya, harbi harbi söylüyorum kuşun kralını besler ya. Ya şu kuşlar gerçekten kim ne derse desin Avrupa ve Türkiye bu yayını izlesin abi. Ha bugün akşam güzel bir yayın yapacağım. Şimdi vurup kafayı yattığım zaman akşam saat 9'a kadar kendimi dinlendiririm. İnsanlar da izlesin. Ya ben konuşmayacağım abi. Gerçekten konuşmayacağım. Kuş konuşacak yani. Ben daha ne anlatayım ki abi? Alın abi. Adamın bak kapısına gittik. Bak millet gibi yalvar yakar almadık abi. Para bastık aldık abi. Para bastık aldık. Ah Saadet Bilgin'in bozkirlerinden. Ah. Ersoy abigilin karakillerinden. Biz millet gibi abi yalvar yakar almadık ha. Millet diyordu ki abi Saadet abinin bozkirleri diyor, kaplamaları diyor, koyu koyu diyor. Bunlar da bir diyor daban var diyor, döndüğü yerde diyor zınklatır adamı diyor. Bak herkes anlatıyor kuşların hepsi oyunlu beyler. Hepsi oyunlu, hepsi secereli kuşlar bunlar. Ya çoğu insanın kuşu var da işte diyorum ya abi. Hangi birinin arasından çıkartacağım? Alın. <clears throat> 6 sene peşinden koştuğum erkek ya. Abi bunun babasının peşinden koştum ben, onu söyleyeyim. Bak bir de onların perçemlerinden var. Adamlar hani anlatırken bile aha burada. Adamlar anlatırken bile diyor ki abi diyor işte diyor biz diyor kuşun diyor iyisini alırız, en iyisini alırız. Kardeşim ben buraya var ya servet getirdim, servet. Vallahi Antalya'ya servet taşıdım abi. Başka hiçbir şey demiyorum. Vallahi hepsi var ya. İnanın böyle takım takım daha var ya çıkartacağım bak daha kuşları görüyorsun. Salmaları göster abi. Daha bak masaya yatırdım. Daha bak takım takım çıkartacağım kuşları bir görseniz dersiniz ki abi kurban olayım Mehmet abi ne kuşlar getirmişsin ya. Yani gerçekten milletin kapısında olmayan, gerçekten kupada bak şu kuş kupada derecesi var ha. Şu kuşun kupada derecesi var böyle. Hazır o kuş. O kuş 30 metre 40 metre videolu bir şekilde anlatımlı bir şekilde o kuş. Bak şu kuşun 50 metresi taş, 50 metresi bak. Bütün kanatları full. Şu kuşu uçuran adam var ya, arabanın kontağını bırakır gider ya. Ben başka hiçbir şey demiyorum. Ya hazır çok. Hazır ganimet gibi böyle. Hazır ganimet gibi ama akşam Allah büyük abi. Bak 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 Allah'ını seviyorum. Bak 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 bak.
34 tane geçerli sefer var. Herkes anlatıyor ya Ankara Sincan'da. Bırak her şeyi anlatmayı da aynı ki çektiğim kuş bütün kanatlarına silmesine kadar bakın. Kardeşim uçurun ya. Bak böyle kuşlar getirelim, millet böyle kuş görsün abi. Böyle kuş görsün yani. Ersoy abigilin kuşları abi bunlar. Bunlar 3 ortaklar. <clears throat> Kapı açılana kadar canımız çıktı vallahi burada. Çok secereli kuşlar aldım abi. Çok secereli kuşlar aldım. Vallahi bu yayını izleyin abi. Başka hiçbir şey demiyorum. Abiler yani burada hepsini tek tek çekmeyelim. Zamanımız yettiği zaman derler ya abi. Çok büyük kuşlar var burada abi. Bak bu da Lali sayfası. Bak bu da Yılmaz Tekin'den, bozlarından. Bozların hepsi makine ya. Anneleri bak bu. Geçen sene izledim ben bu kuşu böyle. Bak her vurduğu takla, yanlış anlamayın abi. Bak iyi kuşçuyum diyen abiler hep sürekli diyorlar ya abi Ankara'ya niye gidiyorsun? Kardeşim Ankara'da iyi kuşçular var. Nasıl iyi kuşçular var? Herkese kuş vermiyorlar. Herkese kuş vermiyorlar. Şimdi ben eğri oturayım doğru konuşayım. Ben masaya 50 bin lira 10 tane kuşa para bıraktım. Adam bize döndü dedi ki abi ben 50 bin lira 10 tane kuşu veremem dedi. Yüzüyle güldü adam. Ya şimdi kuş var, kuşçuk var abi. Gerçekten kuş var, kuşçuk var. Benim bu en son attıklarımın hepsi hazır böyle. Hepsinin bizde videoları olan, hepsinin bizde izlemek şartıyla aldığımız, alın abi. Bak bunu da Sincan'dan Aygün abiden zamanında almış annesini babasını, bir tane de orada dumanlı vardı. Perçemli, bunu Kırıkkale'den birisinden almış. Bu kuşun 27-28 tane geçerli seferi var böyle. Bunun da videosu var yani. Bak şurada hele hele gökler var ya, gökler efsane. Abi bir tane seceresiz kuş yok ki, hepsi hazır ya. Hepsi yani. Burada içinde sadece 5 tane kuş hariç geri kalanı hazır ha. Baksana abi.
Bir de yoldan geldi, yorgun bu hayvan.
Aynen öyle. Abi bu saatte geldik abi. Bak. Bu da onlardan. Yavaş. Bunun baş kanatları, ses kanatları komple gitti. Bu kuşu dedim ben uçurmayın. Bakın abi kuşun kanadına bakın kuşun. Kuşların kanatlarına bakın. Bu kuş da öyle hazır. Bunu da Dünya Kupası'na uçuracaklardı. Alalım abi dedik, götürdük. Beyler çok hazır kuşlar var ya. Gerçekten çok hazır kuşlar var. Bakalım işin içinden nasıl çıkacağız bilmiyorum. Ben bak şu kadar söyleyeyim. Ankara'dan getirdiğim bu mallarım var ya, hepsi birbirinden güzel abi. Aha bak dışarı kapkaranlık, zifiri karanlık. Bu saatte video yapıyoruz.
Kuş bitmiyor ki abi. Kaç dakika video oldu abi?
9 dakika.
Devam etsin video ya. Millet izlesin abi. Sonuna kadar izlesin. Soruyorlar ne çıkacak ne çıkacak diye. Çok kuş var abi ya. Bu da hazır. Bu var ya benim en son attığım kuşların hepsi hazır beyler.
Abi biraz da sürprizleri sona sakla abi.
Bak. Saadet abinin aynen bunlar sürprizler. Saadet abinin orijinal bozkirlisi yere yarım metre kalıyor, bir metre kalıyor, adam boyu kalıyor. Bu kuş 2 direk 3 direk oynayan bir kuş. O kuşun da videoları var bende. Bak. Haymanalı Köksal Ali abinin kuşlarından yanar döner. Hazır hazır, o da hazır. Başkan adına yarım kalmış. Bak ama bak işte şurada can yakacak bir şey var. Vallahi bu yavruyu kimseye vermeyeceğim abi. Niye vermeyeceğim? Bu yavru oyunsuz bir yavru abi. Daha yeni yeni. Şöyle görün. Daha bebek bir yavru. Bu yavruyu vermeyeceğim. Bu yavruyu niye vermeyeceğim? Bu yavru şu anda Dünya Kupası'nda uçanın kardeşi. Şu anda Dünya Kupası'nda isim vermeyeceğim. Bu yavruyu ben bilerek aldım. Bu yavruyu ben hediye aldım abi. Herkesin gözünün önünde de. Bak ben burada kendi salmama koyacağım. Bu yavru hiç uçmadı. Bunu ben bilerek istedim abi. Bu yavruyu ben uçuracağım çünkü bunun abisini, ablasını Dünya Kupası'nda izlersiniz. Ben satmayacağım. Ben oradan bir söz aldım çünkü Mehmet Kara bir Antalya'da bir kuş uçur. Millet bir görsün dedi kuşun atımını, gezimini. Ben de çok merak ediyordum yani. Hazır bu da. Şu Arap var ya, kırganatlı Yaşar Bulut'un Araplarından. Arap'ta var ya ne takla var abi. Bunlar hep hazır abi. Bunlar hep ekelik hazır hep. Bunun dişisi de burada. Bir de kuşların böyle ellerine, paçalarına, boylarına, postlarına bakın yani arkadaşlar. Kuşların gerçekten paçalarına, boylarına, postlarına bakın. Ya ben şimdi hepsini tek tek çekmeyle uğraşmayayım. Serbest bırakayım. Zaten hepsi hazır bunların abi. Kuşları yormaya gerek yok. Ben biliyorum. Baksana abi. Kuşa hiç dokunmuyor. Kuş havanı dönüyor. Aziz Allah. Bak şu gerçekten şunu söylüyorum. Kurban olduğum aziz Allah. Bu da hazır bak.
Şimdi abi telefonu sen al, neyse sıkıntı yok. Beyler şunu söyleyeyim. Yapacak bir şey yok abi. Üstümüzde bok, peşimizde bok. Aziz Allah ya Rabbi ya Resulallah. Şunu söyleyeceğim. Abi bak, insanlarda emek verilen en güzel şeylerden bir tanesi ne biliyor musun? Kardeşim bir mezatta 500 tane kuş satmak değil. Bak yanlış anlamayın. Ben çoluğumu çocuğumu bırakıp bu işin içindeyse, bu ekmeğimin içindeyse bak burada kuş adet sayılarını sayın. Hepsinin birbirlerine kumaşlarına kadar, gözlerine kadar, ayak rengine kadar bir tanesinde bir pasiflik, bir tanesinde bir buruşukluk, bir tanesinde bir sıkıntılık göremezsiniz. Ben bunları bir hafta öncesinden planlıyorum. Gideceğim kümesleri bir hafta öncesinden planını çiziyorum. Kardeşim ben geldiğim zaman beni mağdur etme. Bana yerde kuş satma abi. Havada sat. Benden alacağım 1,5-2 lira para seni zengin de etmez, fakir de etmez. Bana 1 milyar fazla olsun, 3 olsun, 5 olsun. Hani derler ya 5 fazla olsun, iyisi olsun. Bak bu kadar emeğe de yok birileri diyor ya biz şuraya gidiyoruz buradan kuş alıyoruz. Biz şuraya gidiyoruz buradan kuş alıyoruz. Video çekiyoruz. Her şey video değil abi. Allah aşkına ben bu kadar kümes kümes gezdim. Hangi birinin videosunu çekeceksin? Hangi birininkini yapacaksın? Benim diyeceğim tek kelime abi. Açık ve netini söylüyorum abi. Üst düzey mala ihtiyacı olan akşam yayına girsin girsin. Ben başka hiçbir şey demiyorum. Vallahi yorgunum abiler. Allah'a emanetsiniz.